Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Ziraat Mobil hesabımızdan yurt dışından bize gönderilen parayı Western Union işlemi ile biz nasıl alabiliriz? Bütün detaylarıyla uygulamalı şekilde göstereceğim. Arkadaşlar bunun için hiç bankayla falan uğraşmanıza gerek yok. Ziraat Mobilimizden basit bir şekilde bu parayı, bize gönderilen parayı alabiliyoruz. Öncelikle Ziraat Mobilimize giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan hemen sonra bakın sağ alt köşede menü seçeneğimiz var. Hemen menüye basıyorum. Menüye bastıktan hemen sonra arkadaşlar bakın ikinci sırada para transferleri seçeneğim var. Para transferlerine basıyorum. Para transferlerine bastıktan sonra bakın ortalarda Western Union seçeneğim var. Hemen Western Union'a giriş yapıyorum. Giriş yaptığımda arkadaşlar bakın biz yurt dışından gönderilen, bize gönderilen parayı aldığımız için birinci sıradaki hemen parayı al, para al seçeneğine basıyoruz. Para al seçeneğine bastığımızda arkadaşlar bakın şu M T C N kodu çok önemli. Yurt dışından size parayı gönderen kişiye bir tane M T C N kodu verir banka. O M T C N kodunu size söyleyecek. Kim gönderiyorsa o M T C N kodunu buraya gireceksiniz. M T C N kodunu size söylemezse bu parayı çekemezsiniz. Hemen bu M T C N kodunu buraya girdikten sonra gönderen ülke, yani size hangi ülkeden parayı göndermiş onu seçiyorsunuz. Örneğin bakın ben bastığımda örneğin bana Alman Federal Cumhuriyeti'ni, yani Almanya'dan göndermiş olsun. Almanya'yı seçiyorum. Devam yaptığınızda arkadaşlar size ne kadar para göndermiş, euro olsun, dolar olsun, e, T L olsun size onu yazıyor. Hemen ardından zaten onu seçtiğinizde arkadaşlar bu parayı hangi Ziraat Mobil hesabınıza çekeceksiniz onu seçeceksiniz. Onu seçtikten hemen sonra arkadaşlar onaylayıp yurt dışından size gönderilen parayı banka hesabınıza çekmiş oluyorsunuz. Umarım işinize yaramıştır. Bu şekilde Western Union ile Ziraat Mobilimize para çekebiliyoruz. İyi günler herkese.